Mayıs seçiminde yapacaksınız.
Bu programı 14 Mayıs akşamına şu kısmını kesin. Burada bu işi yorumlarken kesin orada saklayın. Bak burada söyleyeyim. Kesin saklayın. Hemen kolaylık olsun diye şimdiden kesin saklayın.
Hatta YouTube'a da koyalım muhakkak.
YouTube'a da koyun.
Evet.
14 Mayıs akşamı deyin ki ey Sinan Oğan hani sürpriz yapıyordun ne oldu deyin.
Şöyle diyelim.
Yapamazsam.
Yani
Veyahut da şunu deyin. Lan adama bak ya hakikaten bak sürpriz yapacağım dedi ve yaptı.
Adam kazandı misali.
şöyle diyelim daha ihtiyatlı.
Evet.
Adam kazandı deyin.
Şu andaki anketlere göre diye daha ihtiyatlı diyeyim.
<laughs>
Anketlerin gösterdiği duruma göre en büyük sürprizi ben yapacağım diyeyim.
Sinan Oğan yapacak.
Bu daha gerçekli olur.
Evet aynen.
En büyük sürprizi ben yapacağım. Yazıyorum bak.
Evet.
Sürprizi ben yapacağım.
Söz uçar yazı kalır. Evet.
Yapamazsam Hakan Aygün'e bir kravat ısmarlayacağım.
Tamam söz.
<laughs> İmzayı da dur.
Bak.
Hakan Aygün'e bir kravat imzalayacağım.
Tamam. Peki Hakan Aygün.
Bir kravat hediye edeceğim.
Tamam.
Hakan Aygün de bana.
Evet.
Ha, iyi karşılıklı esasına bağladık.
<laughs> Evet.
Ama burada şimdi Gizem Hanım var.
Ha, imzayı basın vallahi Gizem. Evet, arada imza.
Tamam getirin.
Ben
Burada
<laughs>
büyüklerime söz hakkı vermek istiyorum.
bir Gizem Hanım var.
Gizem Hanım'a da bir eşarp.
Tamam. Üstüne de Gizem Hanım'a da bir şey yap.
Ya altına elinizle yazın.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Gizem Hanım'a da bir eşarp.
Tamamdır.
Yoksa da Hakan Bey birimize eşarp, diğerimize kravat.
<laughs>